Değerliler, reşit ilim kelamı olarak burada olanlara mutlak kapılarımızın suallerini yanıtlayacak güçte olanları buraya aldık. Eğer dünya insanı kendini anlayacak güçte olmasaydı yoğunluğu hak etmez ve tohumlanamazdı. İki netice olacak bu son çalışmada. Birisi kelama hak olup varacak olanların sahalarındaki kervan, ikincisi ise hak olup da tahditte olanların has tekliğindeki hakiki kelam. Aha yapmaya çabalayacağımız iş kili kumu aşıp yolu kodlamaktan öte hak tahta hak olanları katmaktır. Değerliler, lokomotif bir ilim dünya insanlığı için özel önem arz eder. Lokomotif bir ilmin has tınıyı hak teknikle kodlayacağı güç de özel önem arz eder. Mahrek olarak kutsal şavkı kodlayacak olan herkes hak teknikle burada olacak ve bütüne hizmetçilik olacak. İslam, İsra ve hakiki teknik kulluk olacak. Yaha kaha deriz. Yaha kaha. Yalın ve hakim olan ilim ve kadim hakim kervan. Her biri bir tek. Ve biz bugün burada muktedir olanlarla kucaklaşacağız. Yaşamakla yaşatmak farklı değildir. Kim ki yaşar, o yaşatandır. Ama yaşamı hak etmeyen, yaşayacak kültü kök sırra kodlayamayacağından, yaşam sahalarını oluşturamayacağından onun yaşayacağı bir seyhan yoktur. Değerliler, seyhan, sevgiyle belirtmek isterim ki yaşamak için bir mahrek ihtiyacı var. İşte ona biz han diyelim ve oradaki kodlayış sahasındaki siyah kapıya hanın sey resmi diyelim. Yani sey ilimin seslendirilişidir. Devinimi artırmak kolay mı zannettiniz? Bunun için çok kez kodlanmamış kelimeler bulmalıyız ve onları kullanmalıyız. Bir kısım kelimeler kendi diriliğinize vardır, bir kısmı yoktur. Olan hepimizin kelamıdır ama olduran hak tekliği kodlayandır. Mucize bir dünya insanlığına mucize bir şavk gerekir. Ve burada bu şavkı kodladık. Bire hizmetçilik için.
Değerliler, Tanrı tahditli değildir. Ama tahdit kodlamaları da yapar. Eğer tahditli olmayanı tahdit kodlamaları olursa o son altın ışığıyla kendi yoğunluğunda ocakları yenilemek için yapar. Eğer bir ocak yağmur olup yağmamışsa onun yaşam kapılarında kervanı olmayacak. Onun için onun kendi yoğunluğunda kelam olabilmesi için yeniden tohumlanması gerekir. Uzakların çok çok özellikleri vardır ama o uzak kelamda hak olup da yakın olmadıkça nefi kapıda şavkı yoktur. Yine dünyanın eski halini anlatmamı istediler. Perdeleri açın, dinleyin eskiyi. Dünyanın sabırla beklediği güç ilmin kapısına geldiğinde herkes aha işte şimdi dedi. Ama o dönemde dünya sabırla kodlanmış olan ilmin kelamını dinlemek üzere yağmur olmaya çabaladı ve bunu hak edip başaran yoktu. Bu dönemde dünya planetinde bunlar hak olan, hakim olanlarca başarılmaktadır ve mutlak kulluğun kodlanışı devam etmektedir. Hazır olun, bundan sonraki süreç daha güçlü olacak. Yeri yaradan yer olup yaşam olacak ve yarattığı kutsal şavk mutlak kulluğu kayda alacak. Elin Allah ilminde kelamı olmadığında el kalemde kulluk oğullaması yapmaz. Yeni dönem yeni bir güçtür. Yeni dönemi kodlamak için o güç olmak gerekir. Mesut bir dünya planetinin oluşması çok çok uzak değil. Çok kısa bir dönemde bu da olacak. Dünya insanlığı mutlu olacak, mesut bir saha oluşacak. Dünyanın sıkıntıları aşılacak. Dünya planındaki kayıtlamalar da çok daha güçlü olarak gerçekleşecek. Dünyanın sıkıntılarının aşıldığı bir dünya gücü dürümlere çekilmektedir. İşte o dönemde tüm zamanlar kaynak olacak. Dünya sıkıntılarını aştıkça yağmuru yağacak ve şavkı kayıtlara inecek. Dünyanın sıkıntılarının aşılması, dünya planetindeki kutsuz kayıtların tohumlardan çıkışıdır. Bu kayıtlar tohumlardan çıktıktan itibaren yetkin ve hakim olan ilim diriliklere indirilecek. O gün görevliler yeni dönemin hak tınıyla kayıtlanması için ışık kapılarını açacaklar. Dünyanın sıkıntıları aşıldıktan itibaren sabırla beklenen o yoğunluk kodlamaları yapılacak. Dünyanın eşya planet olarak tahditleri kayıtladığı bir dönem artık sona erdi. Dünya planeti ışık kaydı oğullamasına tahditsiz olarak kodlanıyor.
Dünya planetinde ışık oğullamaları yapılırken hastalıklar da iyileşecek. İyi anlayın ki sığ olan yaşamda hep sıkıntı olur. İşte sığlık aşıldıkça sıkıntılar da aşılır. Dünya sıkıntıları aşanda hakkın kapısına varır ve hak olur. Dünyanın sabırla beklediği o güç devrede. Ölü planet tohumdur ama öz görevi kodlandığında ışığı kayda alır ve çamur artık yoğrulmadan has tını hak tekliği kayda alır. Değerliler, leke temizlemek zor değil ama lekeyi kodlayıp kodlattırıp tohumlayıp kontrol altına almak önemlidir. Eğer siz leke temizlerseniz o leke farklı durumda yenilenir. Biz sizden kendi yoğunluğunuza o lekeyi hak teklikle kodlayıp kontrol altına almanızı bekleriz. O leke kodlanıp kontrol edildikten itibaren artık ışığınız çok daha üstün bir şarkıyı kodlar ve yoğunluk çok daha üstün biçimde kayda girer. Bunun içindir ki planetinizde yaşanmakta olan tüm sultanlık kırılışlarının üstü olan o kırılışlar yaşamı kaynağı almak için yapıldı. Eğer sizler dünya insanlığını kodlayarak, tohumlayarak, kastedilen o kırıcılıkları da aşarak dünyayı koruyamasaydı yoğunluklarda kodlanmış olanlar sistem olamayacaktılar diyenlerdiniz. İşte bunu yaptık ve her şey hepimizle kodlandı. Bundan sonraki süreçte daha yoğun, daha güçlü, daha hakikiyetli çalışmalar diriliklere inecek. Dünyanın sabırla beklediği güç budur. Ve aklın kapısı açılacak. Eğer insan aklı hak etmişse aklın kapısından geçip mutlak kurulları kodlayacak ve doğum halinde olanlar tohum olacaklar. Doğum halinde olmak tohumu kodlayacak kayda inebilmektir ve insanlık bu kayda inecek. İnsanın adı ekiptir. Bir kez daha söylüyorum, insanın adı ekiptir. İnsan olmuşsa ekip de olmuştur. Bir yaşam kapısı ben varım diyorsa o kendini hak etmiş ve kendi yoğunluğuyla kodlanarak muktediriyeti kayda almış ve ekip olmuştur. Unutmayınız ki herkes bire hizmetçi değildir. Bire hizmet için herkesin örtüsünü açmak, herkesin tohumlarını kodlatmak ve herkesle halik olmak şarttır. Bunu yapabilmek için de herkes olmak şarttır. O herkes olan hastalıkları aşıp geçebilir. O herkes olan kalemi, kelamı dinleyebilir ve öz görevini hak edip yapabilir.